Herkese yine merhaba. Ee, bugünkü konumuz E F C sistemlerinin konumlandırması olacak ve çeşitlerinden biraz daha bahsetmiş olacağım. Arkadaşlar şu andaki önümüzde duran e, cihazın asmalı altmış santim bir cihaz. Bu asmalı altmış santim cihazın e, işte işletmeye girdiğiniz zaman konumlandırılması, yeri ve konum olarak hani nasıl olması gerektiğini anlatacağız. Şimdi yer olarak biraz daha müsait olmadığı için şimdi sizlere e, burada biraz tanıtım yapmış olacağım. Arkadaşlar şimdi e, genelde bizim işletmelerde karşılaştığımız problem şöyle. Şimdi bunu e, tavandan asılı olarak düşünün ve bu pozisyonda olduğunu düşünün. Şimdi burada yaptığımız şey e, özellikle yanlış olmasının sebeplerinden bir tanesi. Şimdi bakın tam karşı olarak düşünün. Kapı karşıdan baktığınız zaman e, lamba yanıyor olarak düşünün. Lambanın yandığını, yan, e, yanış şeklini karşıdan e, girecek sineğin görmemesi lazım. Çünkü U V lamba olduğu için arkadaşlar daha çok çekici özellik olmuş oluyor ve bu da gıda işletmelerinde özellikle e, ya da buna benzer bir işletmelerde e, sinek çekiciliğini engellemek için bunun şu anki duruşu e, yanlış olmuş oluyor. Şimdi bunun özellikle konumlandırılması kapıya dik olacak şekilde düşünün arkadaşlar. Ne yaptınız? Sadece e, içeriden ışığın göre, ışığı görecek şekilde konumlandırmış oluyorsunuz. Ve arkadaşlar bunun mesafesini özellikle yerden yüksekliği sinek uçma mesafesini düşündüğünüz zaman ortalama iki buçuk üç metre civarı bir yüksekten asılı olması lazım. Ee,